Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Şu şöyle arka bahçemizde bazı böyle yeşillikler dikiyoruz. Ispanak gibi, turp gibi, tere gibi, pırasa gibi şöyle. Bunları dikerken toprağa kazdığımızda daha önce burası çok taşlıydı. Şu taşlar falan hep buradan çıktı. Bunlar küçük parçalar. Şöyle iri iri kayalar vardı. Zaten havuzu da onunla ördük. Bazen böyle onları çıkarmak için dinamit attırmıştım. Böyle iri kayalar altta kalmış. Üstüne toprak döktüğümüz halde zamanla toprak oturuşunca bunlar böyle meydana çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben de bunu daha önce tanışmış olduğum şu Mürsel hilti ile tepesini kırmaya çalışacağım. Şu şekilde kırıyoruz. Buradan temizliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi az sonra hiltimi çalıştıracağım. Ve daha önce tanıtmış olmama rağmen yine bu videoyu da böyle çekip sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Yani bu kayaları hiltimizle kırıyoruz. Hiltimiz işe yarıyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın. Kayayı böyle parça parça kırarak Mürsel hiltimizle bunu böyle kırarak bitiriyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle sizlerle yine bir video çekmek, paylaşmak istedim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayayı parça parça yaptık. Bu şekilde kırmaya devam edeceğiz. Ve kayalardan temizlemiş olacağız. Bunu da böyle sizlere bir video çekerek paylaşmak istedim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.